Merhabalar, bu videoda size kareleme tekniği ile boncuklu bileklik yapımını göstermeye çalışacağım. Bunun için böyle kolay bir model seçtim. Bileklik yapımında kullanacağım ipe dizi kum boncuklarım. Bunlar on bire sıfır olarak da geçiyorlar. Bu bilekliğimi yapmak için on altı numara boncuk iğnemi ve naylon boncuk ipimi kullanacağım. Bilekliğimin ilk sırası beyazla başladığı için sekiz tane beyaz boncuğu iğneye alıyorum. İpin sonuna doğru boncukları sürükleyip bu kısımda parmağıma birkaç kez dolayacağım. Hem bu daha sonra bilekliği bitirirken bana yeterli ip mesafesini verecek. Hem de bu işleme başlama sırasında boncuklarımı sağlam tutmama yardımcı olacak. İğnemin üzerine bir beyaz boncuk aldım. İkinci sıram da şöyle göstereyim. Bilekliğimin ikinci sırası da tamamen beyaz olduğu için bunu birinci sıra olarak farz ettim. Şimdi ikinci sıraya başlıyoruz. Bir tane beyaz boncuk aldım. İlk beyaz boncuğun arkasından iğnemi geçirdim. Bakın bu kısımda sıkı tutmanız faydanıza olur. Geçirdikten sonra ipim burada. Üstteki beyaz boncuğun içerisinden ipi geçirince ikinci sıranın ilk boncuğunu yerleştirmiş oldum. Tekrar beyaz boncuk alıyorum. Sıradaki boncuğumun arkasından iğneyi geçirip sonra tekrar o boncuğun içerisinden ters yönde çıkıyorum. Bir tane daha beyaz boncuk alıyorum. Sıradaki boncuğun arkasından iğneyi geçiriyorum ve ipimi ters yönde tekrar boncuğun içinden geçiriyorum. Bakın gördünüz mü? üç boncuğu tamamladık. İpin üzerindeki boncuklar bitene kadar bu şekilde devam edeceğim.
Ve son boncuğumu aldım. Yine ters yönde geçirip sıramı tamamlıyorum. Şimdi artık bundan sonrası çok daha kolay olacak. Fakat ilerlemeden önce boncuklarımızı sağlamlaştırmak için birer tur içerisinden geçireceğim iğnemi. Ve tekrar başladığım yere geri dönüp düz bir sıra olmasını sağladım. Bakın şimdi daha kuvvetli bir başlangıç oldu. Bundan sonra yapacağımız her şey birbirinin tekrarı olacak. Buradaki ilk sırayı yapmış olduk. İlk iki sırayı. Şimdiki sırada tamamen lacivertle örmemiz gerekiyormuş. Daha sonra da bu motifleri takip ederek sadece boncukların rengini değiştirerek bilekliğimizi şekillendirmeye başlayacağız. Bir lacivert boncuk aldım. Boncuğun içinden ters yönde geçiriyorum. Ve üstteki boncuktan geçirip işlemi tamamlıyorum. Ben bundan sonrasını nasıl yaptığımı öğrendiğinizi farz ederek hızlandırılmış şekilde size göstereceğim. Ve en son bilekliğimin kapanışını gösterip bitireceğim. İşleyiş şeklimde hiçbir farklılık olmayacak. Sadece aldığım boncukların rengini değiştirmiş olacağım ilerlerken. Şimdi artık bilekliğimin son sırasına geldim. Bu son sırayı tamamladıktan sonra size kapama kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Yaklaşık on üç santim uzunluğunda bilekliğimi işledim, bitirdim. Şimdi burada benim tercih ettiğim bir kapama şekli var. O da şu. Bu ipi Aralardan geçirip bir alt sıradan sonra da ortadaki boncuğa kadar yürüterek, yani üçüncü boncuğun içinden çıkarak. Neden üçüncü boncuk? Çünkü bu sekiz boncuklu bir model. Üçüncü boncuğun yanından çıktım. Bakın dört tane beyaz boncuk alacağım. Ve bu boncuğu bir atlayıp diğerinden geçireceğim. Şöyle şu kısmı size yakından göstereceğim. Bakın dört boncuğumu nasıl yerleştiriyorum. İpi üçüncü boncuktan sonra çıkardım. İlerisindeki iki boncuktan geriye doğru geçiriyorum. Ve kendime şöyle bir kulp yapmış oldum. Bunu sağlamlaştırmak için bir tur daha içinden döneceğim. Ve yine aralardan ilerleterek birkaç tur attıktan sonra ipimi keseceğim. Düğüm atmıyorum. Sadece aralarda ilerleyerek devam edip sağlam olmasını sağlıyorum. Evet, buraya kadar geldiyseniz siz bu yöntemi öğrenmişsiniz demektir. Şöyle bir bileklik elde ettik. Bundan sonra ne yapacağım? Siz isterseniz zincir ve papağanla bunu kapatabilirsiniz. Ben her zaman yaptığım gibi iki ucundan paraşüt ipiyle asansör kapama yaparak bilekliğimi tamamlamayı planlıyorum. Kareleme tekniğiyle yapılan, elde dokuma yöntemiyle yapılan kum boncuktan bilekliğimiz böyle. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.